T V altı ekranlarından herkese merhaba. Ben Kübra Kırkıl. Bugün halkımıza kira artışı ile ilgili düşüncelerini soracağız.
Birilerinin dur demesi gerekiyor. on yedi bin lira kira istiyorlar benden İstanbul'da. Mümkün değil. Bu insanlar bu paraları nerede kazanıyorsunuz arkadaşım? Söyleyin, biz de gidelim kazanalım. Eşim ve ben birlikte çalışıyoruz. Beyaz yakalıyız ve on yedi bin lira kira veremiyoruz.
Allah yardım etsin yani bu devirde gerçekten kiracı olmak çok zor. Şu saatten sonra kimse ev falan alamaz herhalde. Kirada yani mümkün değil, veremez. Çünkü biliyorsunuz maaşlar zaten düşük. Yani herhalde insanlar intihar edecek, ölecek yani yaşamaya hakkımız yok gibi bir şey.
Fahiş fiyatlar aldı yürüdü, yani bu böyle olmaz. Ee, çok ayıp ediyorlar ya bu ev sahipleri. Büyük bir haksızlık var yani. Adam şimdi ev sahipleri diyor ki biz bundan sonra peşin alacağız. Ee, sanki ev satacaklar gibi çok fahiş fiyatlarla evlerini kiraya veriyorlar. Vatandaş mağdur durumdadır. Yani devletin de el atması lazım bu işe.
Evet, kiralar arttı. Evlenecek çocuğum var ama şu anda zor durumdayız. Bilmiyorum. Her taraf fırladı gitti yani.
Kızı ev tuttum üç iki yüz elli. Yeni düğünü oldu. Yani bu iş böyle gitmez. Yani devlet buna kuvvetli bir el atması lazım. Bunlar acaba o üç iki yüz elli aldığı zaman devlete de o vergiyi veriyorlar mı?
Kiraları soruyorsunuz ve ona göre tam anlamıyla bir rezalet, çıkarcılık. Başka hiçbir açıklaması yok bunun. Bahaneleri çok ev sahiplerinin ama sadece kendilerini düşünüyorlar. Başka söyleyecek hiçbir şeyim kalmadı. Yani bu denetleme yok, düzen yok. Her şey almış başını gidiyor. Kim kimin, kim kime gücü yeter, yeterse anlamında bir şey oldu. Bilmiyorum ne olacak. Benim komşum taşınıyor bu durumda mecburen.
Konu hakkında ne?
Daha yeni taşındılar, bir sene oldu. Kızım gelecek bahanesiyle çıkartıyorlar. Küçücük evladı var. Yani bilmiyorum, söyleyecek bir şeyimiz yok. Dinle, dinleyen kimse yok. Dinleyen merci yok. Çıkarcılık, başka hiçbir şey değil.
E, kiralar da normal e, piyasa artışına uygun olarak artıyor. Çok fazla da değil. Yani adam bir, bir buçuk milyonluk evini tutup beş bin lira istiyorsa fazla bir fiyat değil bu. Normal. Aylık gelir olarak.
Ancak kurtarır çünkü.
Şimdi ev sahipleri biraz insafsızlık ediyor. Memlekette bir pahalılık var, bir onun durgunluk var ama bu bütün dünyada bir e, bunalım var. Dolayısıyla kiracıyı idare etmek lazım. Yani e, tüfeğe göre, tefeye göre kira artışı yapılabilir ama kiracısını ondan sonra enflasyonun durumuna göre e, değerlendirmek yanlış yani. Bu, bu konuda da devlet de zaten elinden geleni yapıyor. Kira artışlarını bir miktar durdurttu. Ama şimdi daha çok kiracıları ilgilendirecek sanıyorum hükümetin bir projesi var. Dar konutlara, dar gelirlere ondan sonra sosyal konut yapacak. Bundan, bundan sonra da ev sahipleri düşünsün.
Ki bu kira artışları çok yüksek arttı ve yani asgari ücretli olarak çalışıyoruz ve yani yaşamak çok güç oldu. Kiraya ayırıyoruz, yiyeceğe falan para kalmadığı için de vallahi çok zorlanıyoruz. Hükümetten bu konular için de bir yardım bekliyoruz ama o da yok. İnşallah bu hükümet değişir, yeni hükümet yapar bir şeyler.
Ya ablam bak, hindi diyorsunuz hep kiracı diyorsunuz. Kiracı da haklı, ev sahibi de haklı. Kiracının maaşı ucuz, ev sahibinin de masrafı pahalı. Benim diyeceğim bu kadar.
Efendim bugün yine sokaktaydık. Halkımıza kira artışlarıyla ilgili düşüncelerini sorduk. Bir dahaki röportajımızda görüşmek üzere.